Defterimdeki tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, sütlü bir tatlı yaptım. Sütlü irmik tatlısı. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi ilk olarak 1 litre sütü tencereye koydum. 5 su bardağı süt oluyor 1 litre süt ve 1 su bardağı şekeri ilave ettim. 1 su bardağından bir parmak eksik irmiği ilave ettim. Karıştırıyorum. Ocağa alıyorum. Kaynayana kadar karıştıra karıştıra bu şekilde pişiriyorum. Orta ateşte pişirdim. Sürekli bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Çok hafif, çok da lezzetli bir tarif gerçekten. Şimdi karışımımız kaynadı. Altını kapatıyorum. Mutfak tezgahının üzerine alıyorum ve içerisine bir paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı dolusu hindistan cevizi, 1 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi tereyağı eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Bu arada tereyağı erirken ben de tart kalıbında suyla ıslattım her tarafını. Kuru olmaması gerekiyor. Şimdi yapmış olduğum bu harcı tart kalıbına döküyorum ama ıslak olmalı. Bunu unutmayalım. Bu şekilde döktükten sonra yaklaşık 3-4 saat en az beklemesi gerekiyor. Aslında bir gece bekleyince çok daha güzel oluyor. Ama çocuklar sabırsızlandığı için ben ancak 3 saat bekletebildim. Dolapta beklerken yaklaşık 2 saat olduktan sonra artık meyveli sosu hazırlamaya geldi. Üstüne ben meyveli sos yapıyorum. Ama siz isterseniz reçel dökebilirsiniz ya da çikolata sosu da dökebilirsiniz. Sizin arzunuza, isteğinize kalmış. Hazır sos gerçekten çok lezzetli. Bir de orman meyveliydi. Bir su bardağı suyla hazırlanıyor. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. 1 dakikada bu şekilde kaynatmamız gerekiyor.
Bir dakika geçtikten sonra da ocağın altını kapatıyorum. Arada bir karıştırıyorum kabuk tutmaması için. Ben çabuk soğusun diye ayrı farklı bir cam kaba aldım. Ve yaklaşık 3 saat beklettiğim irmik tatlısını şimdi servis yapacağım. Tabağa ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra birkaç dakika beklemek gerekiyor. Biraz üstüne vurdum ben. Hafif kenarından tuttuktan sonra zaten çok çabuk çıkıyor. Islattığımız için tabii çok büyük bir kolaylık oldu. Ben çok az bir kısmını da ayırdım size göstermek için. Silikon kalıba döktüm. Kalpli silikon kalıplarım vardı. Onu da yine ıslattım. O şekilde döktüm. Aslında böyle porsiyonluk çok daha güzel duruyor bence. Ve hazır meyveli sos hafif ılıdıktan sonra artık tart kalıbından çıkarmış olduğum irmikli muhallebinin üstüne döküyorum. Bu meyveli sosun rengini gören çocuklarım o kadar sabırsızlandı ki bir an önce tatmak istediler. Tabii bu meyveli sosu koyduktan sonra birkaç saat geçmesi gerekiyor. Ve tatlımız hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık 2 saat daha bekleteceğim. Sizlere küçük kalıpta yapmış olduğum tatlının kıvamını göstermek istedim. Çok yumuşak, çok lezzetli bir tarif. İnşallah denersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Yepyeni farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.